Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'a hamd, Resulullah Efendimiz Muhammed'e salatu selam olsun. Yeşil ravdanın altından Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Musibetler dersin konusu. Allahu Teala El-Bakara suresinin yüz elli beş, yüz elli altı ve yüz elli yedinci ayeti kerimelerinde mana olarak şöyle buyuruyor. Üzerlerine belalar inen ve o belalara sabreden Müslümanlara müjdeler olsun. Onların üzerlerine belalar indiği zaman derler ki biz Allah'ın mülküyüz. Onlara Allah'tan salavat ve rahmet vardır ve onlar hidayete kavuşmuş insanlardır. Bu Müslümanlar Allah'tan razıdırlar. Yani Allah'ın takdir ettiği şeylere karşı itiraz etmezler, darılmazlar ve sinirlenmezler. Hatta onlara inen belalar onları üzse bile, bedenlerine eziyet verse bile onların kalpleri Allah'tan razıdır. İşte o kişilere salavat vardır. Yani yüceltmekle beraber rahmet onların üzerlerine iner. Sadece rahmet değil, tazim de var, yüceltilme de var. Çünkü rahmet bu dünyada kafiri de Müslümanı da kapsar. Salavat dediğimiz zaman manası tazim ile beraber olan rahmet, özel bir rahmettir. Çünkü özel olan rahmetler var ve genel olan rahmetler vardır. Genel olan rahmetlere mesela havadan faydalanmak, sıhhattan faydalanmak, maldan, paradan, e, mülkten faydalanmak, bunların hepsi birer rahmettir. Bu nimetlerin çok çok çeşitleri daha vardır tabii ki ama özel olan rahmet sabreden Müslümanlardan başkalarına yoktur. İşte bu sabreden Müslümanlar şüphesiz Allah'ın var olduğuna iman edenlerdir. Özel rahmetlerden Allah'a ve Resulüne iman etmektir. Ve şüphesiz Allah'ın var olduğuna iman etmektir. Ve hiçbir şeye onu benzetmemektir. Ve Allah'ın takdir ettiği şeylere itiraz etmemektir. Allah'ın takdir ettiği şey insanı ister sevindirsin, ister sevindirmesin, itiraz etmemesi gerekir. Allah'ın Resulüne iman etmek ise kendisini tamamen Resul'e teslim etmesiyle olur. Peygamber Efendimiz'den gelen her şeyin doğru olduğunu bilmesi ve ister kulların hükümleriyle alakalı olsun, ister bu dünya hayatında veya ölümden sonraki hayatla alakalı olsun veya ölümden sonraki berzah veya ahirette olan şeylerle alakalı olsun, bu konuların hepsine iman etmek gerekir.
Berzah ölümden sonra ve kıyamet gününden öncesidir, kabir hayatına denir. Peygamber Efendimiz'den tüm gelen şeylere iman etmek ve onu doğrulamak bir Müslümana farzdır. Peygamber Efendimiz hangi şeyden haber vermiş ise şüphesiz buna iman etmek gerekir. Onlara belalar indiği zaman derler ki biz Allah'ın mülküyüz. Onlar itiraz etmeden Allah'a hakkıyla iman etmişlerdir ve itikatta sabit kalmışlardır. Demek ki onlar iman etmişler ve bilmişler ki onlar Allah'ın mülküdür ve Allah onlarla istediğini yapar. Bu Müslümanların mükafatlandırılması ölümden sonradır ve çoğu da ahirettedir. Kabirde olan mükafatlandırmak onları çok sevindirecektir. Bir salih Müslümanın ne zaman bu dünyadan çıkmışsa kötü göreceği şeyler yoktur. Misal bir insan hapsedilmiş ve susuzluk içindeyse bu hapisten çıkarken susuzluktan ve açlıktan kurtuluyor ve rahat bir hayata giriyor. Kabirde olan nimetler işte bunlardan daha güzeldir. Bazı insanların korktukları bu kabir her insanda aynısı gibi değildir. Bazı kabirler insana önceki hayattan daha lezzetli olur. Eğer onlar büyük saraylarda oturmuş olsaydı ve bol nimetler içinde olmuş olsaydı, ölümden sonra bu lezzet o Müslümanlara daha tatlı olacaktı. Yani kabirde onu bekleyen o nimetler bu dünyada saraylarda yaşamış olsa da onlardan daha güzel ve lezzetli olacaktı. En azından onlara cennetteki yerlerini günün başlangıcında ve günün sonunda görmeleri yeterlidir bir kere. O kabirde başka şeyler de vardır ve onlara eziyet verici şeyler yoktur ve kabrin yalnızlığından korkmayacaklar. Yani bunlar hepsi onların üzerinden kaldırılmıştır. Tabii ki onların kabirleri genişler ve nurlar, nurlanır. Ama ahirette bu nimetler daha çok ve daha çoktur. Ziyadeleşecektir. Kendilerine inen musibetlerden dolayı derler ki biz Allah'ın mülküyüz ve Allah bizimle istediğini yapar. Mealen geçmektedir ayet-i kerimede. Ve Allah bizimle yaptığı şeylere razıyız ve itiraz etmeyiz. Hatta inen bu musibetler nefislere uymasa bile yine de biz Allah'tan razıyız derler. Müslümanlar şüphesiz Allah'a iman ettiler ve Allah'ın takdir ettiği şeylere kendilerini teslim ettiler. Ebu Davud El-Merasil adlı kitabında şunu zikrediyor mana olarak. Eğer Allah'ın kudreti olmasaydı biz var olmayacaktık. Ey Allah'ım, biz de daima değişen sıfatlarımız senin yaratmanla var olmuştur ve senin meşiyetinle, senin ilminle, kudretinle ve takdir etmenledir.
Bizim her birimize ölüm yazılmıştır kardeşlerim. Ya o kişi Allah hakkında razıdır, o hal üzere ölür ya da o kişi Allah'tan razı değildir ve o hal üzere ölür. İşte kim Allah'tan razı olarak ölürse o kişi kurtulanlardan sayılır. Allah o kişilere ölümden sonra daima var olan nimetleri istemiştir. Ama diğerleri ise bunların tersi olan kişilerdir. Onlar ellerinin tersiyle bu hayrı itmişlerdir. Onların gidecekleri yer tam tersi cehennemdir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de mana olarak musibet kelimesini belirli bir bela olarak bildirmemiştir. Yani ister bu bela küçük olsun, ister büyük olsun, o Müslümanın derecesini yükseltirir ve ondan hataları giderir. Her Müslümana inen bela Rabbinden razı olduklarından dolayı bu inen bela onların derecesini arttırır ve onun onların hatalarını siler. Yani bazı günahların affolunmasına sebeptir. Onun hakkında hiçbir küçük veya büyük musibet geçmez ki o Müslüman ondan faydalanmasın. İster bu musibet hakkında insan düşünmesin bile, ondan yine faydalanır. Müslüman büyük sıkıntıdan çok faydalanır. Sabrederse buna ancak bu mükafata ulaşır. Allah'ın methettiği o Müslümanlar ki şiddetli ölü öldürülmeler olduğu zaman da itaatına devam ettiler. Yani ölümle tehdit edilmelerine rağmen itaate devam ettiler ve Allah'a günah işlemediler. Yani farzları terk etmediler. İşte o kişiler hakkında bir hadis-i şerif vardır. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mana olarak şöyle buyurdu. İbadet eden o şiddetli öldürmeli bir günde bana hicret etmiş gibi olur. Yani farz olduğu vakitlerdeki hicret sanki birisi o vakitte hicret etmiş kadar sevap olacaktır. Kimin gücü hicret etmeye yetmişse ve Mekke şehrinde müşriklerle beraber kalmışsa büyük günah işlemiş olurdu. Ama Peygamberimiz de Medine şehrine hicret etmeye gücü yetmemiş ise ve Mekke şehrinde kalmış ise buna rağmen Allah'a ibadet etmişse onun günahı yoktur. Sahabelere hicret farz olduğu zamanda biri hicret edenlerle birlikte Medine şehrine gelmişse, ondan sonra bir daha Mekke şehrine dönmüşse büyük günaha düşmüştür. Bunun günahı sanki faiz yemiş gibi olur. Sanki zekatı men etmiş gibi olur. Bir kişi zekatı men ederse kıyamet gününde günahı büyüktür. Ama Mekke şehri fethedildikten sonra o zaman Mekke şehrine hicret etmek caizdi. Bir Müslüman nerede yaşarsa yaşasın Allah'tan korksun ve takva sahibi olsun. Mekke fethedildikten sonra Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mana olarak şöyle buyurdu. Bundan sonra hicret yoktur.
Hicret ettikten sonra Müslümanlar çoğulmaya başladı. Bir süre Peygamberimize vahyedildikten sonra o dinin yayılacağını anlamıştı. Bu ayetler vahyedildikten sonra Peygamberimiz biliyordu İslam dininin kısa zamanda yayılacağına ve insanların tıklım tıklım İslam dinine gireceklerine. Çünkü Peygamberimize tabi olan Müslümanlar tüm peygamberlerin ümmetlerinden fazla olacaktır. Musa peygamberin dinine giren bu adedi bulamadı, bu sayıya ulaşamadı. Peygamber Efendimizin davetine gelen Müslümanlar çok ve çok daha da çok olacaktır. İsa peygambere tabi olanlardan daha fazla, Musa peygambere tabi olanlardan daha fazla, İbrahim peygambere tabi olanlardan daha fazla, Süleyman peygambere tabi olanlardan daha fazla, Peygamber Efendimiz'e tabi olanlar daha fazla olacaktır. Tüm önceki peygamberlerin ümmetlerinden peygamberimize tabi olanlar sayı olarak fazla olacaktır. Hatta kıyamet gününde ümmetler yüz yirmi saf olacak. Tamamı bütün peygamberlerin, yani ümmeti olan peygamberlerin safları yüz yirmi saf olacak. Yani ümmeti olan yüz yirmi dört bin peygamberin içerisinde yetmiş peygamber vardır. <clears throat> Bu peygamberlerin saflarının sayısı, ümmetlerinin sayısı, saf sayısı yüz yirmi saf olacak. Bu yüz yirmi saftan sadece seksen saf Peygamber Efendimizin ümmetine aittir. kırk saf da diğer ümmeti olan peygamberlerin ümmetlerine aittir. İşte bu Müslümanlar Peygamber Efendimiz'e tabi olmuşlar. Ona iman etmişler ve İslam dini üzerinde ölmüşler. Mekke şehri fethedildikten sonra dinin yayılmasını Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e müjdelemişti. Allahu Teala'nın yardımı ile gerçekten de bu vuku buldu. Allahu Teala'ya hamd edelim ki peygamberlerin en yücesi, seyidi, sonuncusu, efendisi, başımızın tacı, gözümüzün nuru, hidayet vesilemiz Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya ümmet olduk. Yeşil Ravda'dan hepinize se- selamlar olsun. Allah'ın salamı, salatı, selamı üzerinize olsun. Rahmeti, mağfireti üzerinize olsun. Peygamber Efendimiz Muhammed'in hürmetine Allahu Teala bütün günahlarımızı affeylesin. Ebu Bekir Efendimizin hürmetine, Ömer Efendimizin hürmetine, Cennetil Baki'ada yaşaya-, yatan bütün on bin sahabenin hürmetine Allahu Teala günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Kabir azabı görmeden, cehennem azabı çekmeden, cennete azapsız bir şekilde giren ve bütün peygamberlere, bu sahabe-i kiram efendilerimize komşu olan takvalı muttaki kullarından eylesin. Burada bu dünyada, bu dünya hayatında olduğu gibi sevdiklerimizle birlikte cennette de Rabbim bizleri beraber eylesin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.